Herkese merhaba. Şu anda Kuyumcu mevkiindeyiz. Bundan birkaç ay kadar önce yine buraya gelmiştik ve Kuyumcu'ya ilişkin olarak, yani artık çeşmelerimizi açtığımız zaman normal suyun gelmesini sağlayabilecek şekilde İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin ve İZSU'nun yapmış olduğu yatırıma ilişkin ara ara gelip bilgilendirme yapacağız demiştik. Halihazırda hepimizin bildiği gibi ve çok uzun zamandan beri konuştuğumuz iklim krizinin sonuçlarını artık gündelik yaşamımızın içerisinde görüyoruz. Orman yangınları, artık susuzlukla birebir karşı karşıya kalmamız, derelerimizin kuruması ve ne yazık ki tarımı da etkileyebilen bu su krizi ve iklim krizi sebebiyle çok ciddi şekilde aslında yaşamımıza da mal olabilecek ve yaşam koşullarımızı, gündelik hayatımızı da zorlayabilecek iklim krizinin sonuçlarıyla karşı karşıyayız. Çevremizde görmüş olduğumuz ilçelerdeki barajlarda artık suyun kalmamış olması, kuyuların ne yazık ki düzensiz olarak kullanılıyor olması, düzensiz yapılanma aslında bütün durumların hepsinin bir altyapı sorunu değil, bir plansızlık olduğunu da ortaya koyuyor. Bu noktada Efes Selçuk'ta ise çok uzun yıllardan beri talep edilen Kuyumcu mevkiindeki suyun artık çeşmelerimize aktığımızda çok daha kaliteli hale gelebilmesi ve suyla ilgili bir problemimizin kalmaması için İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin ve İZSU'nun çok ciddi ve çok kıymetli çalışmaları halihazırda devam ediyor. Bu çalışmalar şu anda yolun açılması ve daha sonrasında da artık döşemeye geçilmesi İZSU'nun öngörüsü dahilinde Eylül ayı içerisinde ya da Eylül'ün sonuna doğru artık birebir bu bahsettiğimiz kaliteli suya kavuşmamızı sağlayacak. Tabii bir yandan bunlar devam ederken bir yandan da hepimizin bildiği gibi çarşıda bütün kurumların, bütün altyapı kurumlarının ortaklaşarak ve liderlik yapmamıza izin vererek, bunun içerisinde İZSU, İzmirgaz, Telekom, Gediz gibi bütün kurumları ortaklaşa şekilde liderlik yapmamızı sağlamalarıyla birlikte çarşı içerisindeki altyapı çalışmaları tamamlandı ve üst yapıyla ilgili de ihalemiz gerçekleştikten sonra müteahhite alan teslim edildi. Halihazırda hala daha üst yapıya ilişkin devam ediyor çalışmalarımız. Elektrik direklerimiz takıldı, artık bitkiyle ilgili olarak yani ağaçlandırmalarımız yapıldı. 3-4 tane caddemizin tamamı bitti. Biliyorum biraz eziyetli oldu ancak bu bir cesaret örneğiydi. Hem benim için hem de ekip arkadaşlarım için o kadar çok esnafın olduğu, bu kadar çok kurumun, altyapı kurumunun işin içerisinde olduğu tevekkeli bir işe girdiğimizi en başından itibaren biliyorduk. Ancak söz vermiştik ve bunu gerçekleştirmemiz gerekiyordu. O anlamda benimle birlikte aynı cesareti, aynı özveriyi gösteren bütün ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Biliyorum Efes Selçuk Çarşı içerisindeki esnafımız bu yaz gerçekten zorlu zamanlar geçirdi. Ama 30 yıl, 40 yıl boyunca gerçekten hepimizin de çok kıymetli bulduğu bir çarşı ve merkez alanın düzenlenmesine, altyapısıyla birlikte düzenlenmesini sağlayacağımız güzel yarınlar için biraz çektiğimiz eziyet olmadı da değil. Ancak herkese hem bu göstermiş oldukları fedakarlık için hem de bizimle aynı bakış açısında Efes Selçuk'un tıpkı Uğur Mumcu Sevgi Yolu gibi yeni bir çehreye kavuşmasına dair atmış olduğumuz adımlardan dolayı birlikte hareket ettiğimizden, ortaklaşa bir hareket kabiliyeti geliştirdiğimizden dolayı herkese teşekkür ediyorum. Bundan sonraki sistem dahilinde elimizde olan kaynakları en verimli şekilde kullanarak ve sadece bugünü değil, geleceğe ilişkin neler yapabiliriz ve yaptığımız şey ne kadar kalıcı kalır diye adımlar atmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.